Yani terörsüz Türkiye sürecini tabii ki <laughs> desteklemeyecek kişi pek azdır diye düşünüyorum. Yani silahların bırakılması, barışın, huzurun geri gelmesi, refahın artması, tabii ki bu süreci destekliyoruz. Ama bu sürecin başarıya ulaşması, yeniden aynı acılara geri dönülmemesi, yeniden bir 13-15 sürecine saplanıp kalmamak için yapılması gereken konularda öneriler, destekler, uyarılar söz konusu. Şimdi buradaki temel mesele bence devlet odaklı bir şeyin rıza üretebilme kabiliyeti. Yani bu süreç başladı, bir yılı aştı ama gelinen noktada gaz yiyip ivme kazanmayan bir araba hali vardı. Şimdi bugünkü açıklamalarla bu duraksamayı, yani gaz verip yürümeyen araba meselesini yeniden süratlendirmek, yeniden ivme kazandırmaya yönelik çok olumlu bir gelişme. Ama bunlar yerli yerine oturması, kendi yolunda daha süratli ilerleyebilmesi için bir aynı zamanda da devlet odaklı bu planın toplumsal meşruiyet, rıza kazanabilmesi için bir hukuk meselemiz var. Bu hukuk meselemiz iki aşamalı. Bir, biz bunları konuşurken kendi anayasasına uymayan bir yönetim zihniyeti var. Yani AİHM kararları, AYM kararları, yani anayasanın 90 ve 153. maddeleri uygulanmadığı vakit geri kalan konuşmalar ne kadar önemli olursa olsun hep biraz şaşı gözle, hep biraz eğriti, hep biraz ağzımızı büzerek izlediğimiz meseleler. Eğer bu süreç benim ta başından beri söylediğim, altını çizdiğim konu, anayasa uygulanmıyorsa rıza, toplumsal rıza üretmek, meşruiyet kazanmak pek olası değil. Yani anayasasını uygulamayacak ama bu süreci tamamlayacak. Hukuksuz olarak bu süreci tamamlama iddiasında olan bir mesele kendini ne kadar güçlü hissederse hissetsin ya da güçlü olursa olsun bu tamamına erdiremez meseleyi. Hukuk böyle bir keyfi bir mesele değildir. Toplumun kendisinin huzuru, meşruiyeti, toplumsal rızası, güvencesi için olmazsa olmaz bir ön koşuldur. İkincisi de Sevda Hanım'ın altını çizdiği Bu sürecin hukuksal zemini, ama bunlar iç içe geçmiş meseleler. Yani anayasayı uygulamadan bilmem başka bir zemin, hukuksal zemin oluşturmak yahut temel hak ve özgürlükleri yok sayarak bir hukuksal zemin oluşturmak. Yani parçalı, anayasayı uygulamayayım ama bir hukuksal zemin şeyleri çıkartayım, yasaları çıkartayım. Ama onu yapayım da temel hak ve özgürlüklerde dil ve bilmem kimlik, vatandaşlık meselesini pas geçeyim. Bunun bu şekil siyasi taktiklerle, siyasi amaçlarla sağlıklı yürüyebilecek bir noktada değil Türkiye. Bunu bir gerçekten demokratik bir cumhuriyet dediğimiz şey evrensel hukuk yasalarını, temel hak ve özgürlükleri uygulayan bir devlet demektir. Aynı zamanda da terör sürecinde bu mantığın uzantısında bu sürecin altyapısını, hukuksal altyapısını bir an evvel oluşturan bir irade demektir. Buralarda zaaf olduğu için zaten bu tür gelişmeler öne çıkıyor. Yani bu gelişme, siyasi tavırlar hukuksal eksikliği gidermeye çalışan bir enerji kaynağı olarak ortaya sürülüyor. Şimdi bu pazar günü böyle bir gelişme var. Bu süreç için olumlu, desteklenmesi gereken bir mesele. Sürecin ama siyasi bir adım. Bunun sağlıklı olarak karşılıklı, toplumsal yürüyebilmesi için hukuk kısmını yok sayarsanız bu iş ne yaparsanız yapın yürümez. Onun için böyle bir garip iddia görüyorum yani ben. Siyasi olumlu gelişmelere rağmen hukuku uygulamama konusunda bir inat varsa o inat kendisini ne kadar propagandayla şişirse de sonuca ulaşmaz. Konu da sonuca ulaşmaz. Çözüm de üretmez. Bunu altın yani bizim sadece ve sadece hukuk konuşmamız lazım. Siyasi jestlerin çok önemli, tarihsel anlamlı da olsa amacı zaten hukuka geri dönmek. Bunu istemeyen bir irade de görüyorum ben. Yani böyle ilk değerlendirmem budur.
Evet.
Ben burada bir şey sorabilir miyim?
Lütfen. Lütfen tabii buyurun.
Mehmet Altan.
Tabii buyurun.
Şimdi tam da dediğiniz gibi sürecin bir yasaya ihtiyacı var ama bütün toplumun da bir adalete ve hukuka ihtiyacı var.
Evet.
Böyle ben sizin dediklerinizden bunu anladım ve katılıyorum buna.
Aynen böyle.
Şimdi tam da buradan bir şey sormak isterim. Mesela siz bununla ilgili beklentiniz nasıldır diye. Çünkü bu Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu rapor hazırlayacak biliyorsunuz. Öyle bilgilendirildik, takip ediyoruz. Mehmet Emin Ekmen şöyle bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz günlerde. O da biliyorsunuz komisyon üyesi, Deva Partili. Dedi ki bu komisyon iki rapor hazırlayacak.
Meclise sunacak. Bir tanesi bu işte eve dönüş ya da geçiş dönemi yasası denen yasa önerisi. Bir tanesi de dedi muhalefetin ve toplumun beklediği bu demokratik yani hukuk meselesiyle ilgili yapılması gerekenlerle ilgili bir rapor ve önerileri olacak dedi. Yani biz iki rapor göreceğiz öyle. Şimdi demin sizin de söylediğiniz, benim de tekrar söylediğim ve size katıldığım noktada bir gelişme ve aynı zamanda tam da işte hem toplumun güvenini kazanmak hem de rızasını güçlendirmek için böyle bir gelişme olabilir mi?
Sevda Hanım, ben her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Yani İsmet Paşa döneminden bu yana bütün siyasetçileri ben tanıdım.
Doğrudur.
Yani siyasetçinin bakış açısı niye komisyon çok önemli? Ya ilk defa mecliste özgürce, rahatça her şey konuşuldu. Bu aslında olması gerekenden, normalden ne kadar geriye gittiğimizi gösteriyor. Ya meclis zaten fikir özgürlüğünün kâbesidir. Özgür konuşmanın kâbesidir. Şimdi bu komisyon kuruldu ve bu baskıcı dönemde bunları konuştuk. Bu büyük bir kazanımdır. Şimdi eyvallah, yani bunlara benim bir itirazım yok ama bir yıl geçti. Ben bu süreci yönetenlerin yerinde olsam ilk yapacağım şey Anayasa Mahkemesi kararıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni koruyarak toplumsal rızayı ve meşruiyeti genişletir, güvenceli hale getirirdi. Şimdi bunları konuşurken biz meclisin bir üyesi de meclis Anayasa Mahkemesi kararını dinlemediği için içeride yatıyor.
Evet.
Empati yapın. Şimdi siz, ben Anayasa Mahkemesi kararı o uygulanmadığı için ve meclis tarafından uygulanmadığı için içeride olduğum seçilmiş bir milletvekiliyim ve bu konuşmaları dinliyorum.
Evet.
Ne düşünürsünüz? Çünkü bunları söyleyenler de milletvekili.
Evet.
Seçilmiş arkadaşları da milletvekili. Anayasa Mahkemesi kararını uygulama mecburiyeti var. Anayasanın 153. Bütün o milletvekilleri yemin ediyor anayasayı koruyacaklarına dair. Peki o yemin ortada. Onun için benim bir sene içinde bunların hepsi çıkabilirdi. Bu komisyonu kurdular. Bir sene kim neyi kazandı? Türkiye kaybetti. Mesela Umut Yasası değil mi? Bir kişi için değil ki bu.
Evet.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye ile ilgili bir meselesi, bunun yasa haline, uygulama haline getirmesi lazım. Bunu mesela hukuksal, doğal haklarımızı siyaset kendi elinde istediği kadar veririm, istediği kadar alırım diyebileceği bir mesele değil. Hukuk bir toplumun sağlıklı yürüyebilmesi için siyasetin çıkarlarına göre eğilerek, bükülerek uygulanabilecek bir şey değil. Şimdi bir seneyi kaybettik biz.
Bir iki tane bilmem ne çıkartacak. Onu çıkartacak, bunu çıkartacak. Rapor. Ya niye çıkartmadı bir yıldır? Yani biz normali savunmaktan o kadar uzaklaştık ki, normali düşünmekten o kadar uzaklaştık ki, normali savunmaktan o kadar uzaklaştık ki, yani bunları kaybettiğimiz şeylerin onda birini bize vereceklerse seviniyoruz. Ya zaten temel hak ve özgürlükler uygulansa bu sorunlar olur muydu? Öcalan'ın ilk açıklamasındaki bu devlet denetiminden geçerek ortaklaşa yapılmış açıklamalar. Ne diyor? Demokratik siyaset kanalları tıkandığı için PKK ortaya çıktı ve zemin buldu diyor. Şimdi sen eğer devlet olarak ve bu örgüt olarak birlikte denetim altındaki bir bildiride bunu kabul ediyorsan ilk yapılması gereken şey de demokratik siyaset kanallarının önünü açmak değil miydi? Aynı zamanda bu sürecin zemininin hukuksal zeminini hazırlamak gerekmez miydi? Bu insanlar silah bıraktı, geri döndü, ne olacak, ne edecek? Şimdi bir yıl komisyon kurdular. Ben bir de şey, yani kim direniyor bunu onu anlayamıyorum ya. Yani siyasal iktidar kanatları içinde mi bölünmeler var? Bürokrasi içinde mi? Niye topluca eğer bu kadar devlet iradesi varsa ve bir bütünse niye bu tıkır tıkır yürümüyor? Birinin söylediğini mesela işte gelsin buraya konuşsun diyen başlangıç iradesi şimdi 66. maddeye hiç dokunulmaz, onu bilmem ne yapılmaz falan. Bu sefer AKP devreye girmiş gibi gözüküyor. Yani kendi içlerinde de farklı rol paylaşımları, çelişkiler vesaire. Ya devlet dediğin bütün sağlıklı bir organizma gibidir. Bir karar alır, hukuksal zemini oluşur, anayasayı uygular, tıkır tıkır bu işler yürür. Çelişkili mesajlar, gitler, geller. Ne oluyor? Olumlu bir şey için rıza üretmekte zorlanıyorsun. Çünkü anayasayı uygulamak konusunda ağırdan alıyorsun. Zemini oluşturmadan ağırdan alıyorsun. AİHM'le ilgili meseleyi siyasi pazarlık haline getiriyorsun. Ya vatandaş olarak benim haklarımın, doğal olarak insan olmaktan elde ettiğim haklarımın bir siyasetçinin kalkıp kendi çıkarına göre parçalı bana verip vermemesi, verdiğini geri alması, böyle bir hukuk devleti olmaz ki. Ayrıca bunlar söylediğimde ben utanıyorum ya. İlkokul düzeyinde şeyler bize ne kadar uzak, zor, erişilmez duruyor ya. O zaman ne oluyor? Türkiye dünyanın en büyük 17. ekonomisi ama demokraside 102. sırada. Hukukun üstünlüğü kriterinde 117. sırada. Yolsuzluk algısı endeksinde 107. sırada. Ben bu siyaset kurumuna soruyorum. Kardeşim 17. büyük ekonomisiysen niye dünyadaki sıralamada 17. demokrasi değilsin? Niye hukukun üstünlüğünde kriterinde 17 endeksinde 17. sırada değilsin? Niye yolsuzlukta bir şekilde algısı endeksinde bu kadar aşağılardasın? Bu zaten sorunun cevabını veriyor ya. Bundan nemalanan bu işi zora sokuyor. Yani olumlu bir şey, çok iyi bir şey.
Evet.
Bugün de gelişme, çok desteklenmesi gereken bir şey. Ama hukuk konuşmayıp siyaset konuşunca ben bunu 100 yıldır işte 4'te 3'ünü izledim bu cumhuriyet. Siyaset hukuka hakim oldukça Türkiye bu sorunların hiçbirini çözemez. Hukukun arkasından giden bir siyasete ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Evrensel hukukun.
Evet. Tam sizin söylediklerinize böyle yürekten katılıyorum Mehmet Hocam.
Sağ olun.
Aslında bu tartışma ve bu mücadele de sürüyor benim görebildiğim kadarıyla bu süreçte. Çünkü hukukun uygulanmasını isteyenler var. Sizin söylediğiniz o Anayasa Mahkemesi kararları, anayasaya uygunluk, AİHM kararları muhalefet partileri tarafından, yani bu sürecin en başından beri bunlar ilk etapta ivedilikle hiç gecikmeden uygulanmalıdır ve bunlar için özel bir ne denir revizyona da gerek yoktur. Mevcut hukuku uygulasak zaten bu kadar büyük bir ayıptan ve insanları, toplumu bu kadar huzursuz eden, bu kadar güvensizliğe neden olan durumdan kurtuluruz dendi. Haklısınız. Bu tartışma yürüyor. Ama ben sizin sorduğunuz şeyin ve söylediğiniz şeyin aslında cevabını da bildiğinizi düşünüyorum. Yani hiçbir şey tıkır tıkır nasıl yürüsün? Mehmet Hocam nerede yürümüş? Siyaset var yani. Siyaset olan yerde siyasi çıkarlar ve beka sorunu vardır. O yüzden de tam da dediğiniz gibi hiçbir şey tıkır tıkır yürümez. Bunun da aynı zamanda bir demokrasi ve demokratik mücadele olduğunu düşünüyorum ben. Ne dersin?
Ya siyaset, mesela ben siyaset yapmıyorum. Bir siyasetçi değilim.
Biz de değiliz, gazeteciyiz.
Ama hep kaybedenim vatandaş olarak. Yani vatandaş olarak gelirim azalıyor. Bakın 2018 yılında İstanbul 26. Ağır Ceza'nın 2 üyesi, İstanbul 27. Ağır Ceza'nın 2 üyesi Anayasa Mahkemesi kararını uygulamadı ve bu krizin başlangıcı 2018'e dayanır. Nedir 2018? 7 yıldır bir şekilde bunun bir başlangıcı var. Ben hala vatandaş olarak Danıştay'ın Anayasa Mahkemesi kararına, AİHM kararına, Yargıtay kararına uymasını bekliyorum.
Evet.
Şimdi yumurta Eylül ayında en fazla pahalanan şey. Bu fakir fukaranın protein deposu. Yani o zaman siyasete de bir bakmak lazım. Yani 2018'de İstanbul 26 ve 27 anayasayı uygulamadığı vakit, yani Adalet Bakanlığı'ndan maaş alan, bizim vergilerle maaş alan, anayasal düzeni korumakla yükümlü 4 üye anayasayı çiğnediği vakit o kimler tepki verdi, kimler vermedi, kimler sustu, kimler sevinmedi.
Evet.
Bu siyaseten değerlendirilecek bir iş değil. Anayasa yok olduğu vakit o toplum ve o devletin meşruiyeti bitiyor. Bu böyle entelektüel, bilmem üst düzey falan bir tartışma değil. Bizim başımıza bir şey geldiği vakit bunun kuralları ne olacağı, ne biteceğini belirleyen şey hukuk. Hukukçuyum dediğiniz için hukuk olmadan toplumsal düzen olmaz. Anayasa olmadan devlet olmaz, millet olmaz. Anayasayı 4 tane memur, hatta bir tanesi de Yargıtay'a üye yaptı Hakim ve Savcılar Kurulu. Bu bütün toplumun göz bebeğine iğne sokulmuş kadar burayı sarsmadığı vakit siyaset bu işlere esnek bakıyor demektir.
Evet.
Yani toplumun ve vatandaşın çıkarıyla siyasetçinin ve siyaset kurumunun çıkarları ayrıştı Türkiye'de. Onun için yürümüyor. Yoksa niye yürümesin? Yani ben Türkiye'yi yönetiyorum ve tek amacım 17. büyük ekonomiyim. Bütün hukuktu, demokrasiydi, refahtı, hepsinde de 17. sırada olacağım diyen bir irade var mı? Bu kadar büyük 17. ekonomi olup demokrasi endeksi de 102'de olmaktan utanç duyan var mı? Yolsuzluk endeksinde 107'de olmaktan dolayı mahcup. Onun için bu olumlu adımların daha hız kazanması, sizin istediğiniz, bizim istediğimiz, toplumun istediği her şeyin bir an evvel olabilmesinin özü gerçekten siyasetin hukuk üstünden siyaset yapmasıdır. Hukukun dışında bir ortak çıkar yoktur. Hukuk dışında bir çıkar aramak sonunda iflas ediyor. Bunları yaşadık. Bu bir siyasi kurnazlığa dönüşüyor. Yani siz bundan çok başarılıyız, nemalanıyoruz, iyi gidiyoruz deseniz de anayasası olmayan bir yer devlet olamaz. Hukuku olamaz. Yürüyemez. İşte beklediğimiz, hep söylediğiniz zemin sağlayacak hukuksal düzenlemeleri yapmaz ya. Yapmayabilir. Şimdi her şeyin denetim altında, güvence altında bu sürece katılanlar yarın bir gün geliyorlar. Mesela ne, bunu yaşadık. 2015'teki insanlar hapis yattı ya bu süreçtekilerin. Hukuksal zemini yoktu. Ne zaman ne olacağı belli olmayan bir yere toplum ve devlet denemez. Yarın bir gün o konuşmada şunu dedi, bunu dedi, bilmem ne dedi falan anında tersine döner.
Evet.
Peki o zaman bu süreç toplumsal bir iradenin mi? Devlet iradesi yanında her birimize büyük katkılar sağlayacak bir büyük zemin iradesi mi? Yoksa devletin toplumu yok sayarak kendi içindeki bir başka amaçlı yürüttüğü bir konu mu? Karışıyor birbirine.
Evet.
Eğer burada meşruiyet ve toplumsal rıza aranacaksa hukuksal zemini zaten bir sene içinde olmak gerekirdi. Ya bunlar benim önerim. Bunlar benim tecrübelerimden çıkardığım sonuçlar. Ama bu siyaset için de böyle, terörsüz Türkiye için de böyle. Benim gördüğüm zaaf şu. Türkiye'de herkes bu hukukun aslında çok önemli olmadığını, gücün çok önemli olduğuna inanıyor. Anayasayı uygulamayan birisiyle el sıkıştığı vakit anayasa uygulanır hale gelmiyorsa yahut gelmeyecekse bunun bir manası yok. Buradan sağladığın çıkar çok sınırlı bir çıkardır. Yahut attığın bir iki adım çok sınırlıdır. Geri dönme ihtimali de yüksektir. Onun için hep birlikte eğer barış, huzur, refah, toplumsal rıza, meşruiyet istiyorsak ya ilk önce bu süreci sürdürenler Allah rızası için şu anayasaya uygun hareket etsinler. Şu 153. madde Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının zorunlu olduğunu kabul etsinler. AİHM kararlarının 190. maddeye göre uygulanması gerektiğini kabul etsinler. O zaman samimiyet, o zaman toplumsal rıza, o zaman meşruiyet oluşacak. Biz her seferinde olumlu adımlar attığı vakit destekliyoruz, seviniyoruz ama ben şahsen elim böğrümde seviniyorum.
Evet.
Endişeyle seviniyorum. Çok rahat olarak destekleyemiyorum.
Tam da toplum da büyük çoğunluğu sizin gibi hissediyor ve düşünüyor hocam. Çünkü hatırlarsınız geçen hafta Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş Diyarbakır'a gittiğinde Ulu Cami'nin önünde ilk ona sorulan soru Selahattin Demirtaş'ı bırakılacak mı? Bizim o zaman sürece güvenimiz artar ve güvenimiz olur dedi. Haklısınız. Zaten sizin söyledikleriniz çok kıymetli. Ben ama ya da bizim izlediğimiz kadarıyla, takip ettiğimiz kadarıyla toplumun önemli bir bölümünde de zaten böyle bir beklenti var.
Teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda böyle bir kaygı da var. Bunlara dair biz de gözlüyoruz, yani biz de okuyoruz ama ben size şöyle bir...
Sevda Hanım.
Buyurun hocam.
Ha.
Yok, buyurun.
Ya bu süreci yürütenler bir oturup bir cümleyi bir soruyu cevaplasınlar. Niye rıza üretemiyorlar? Niye toplumsal rıza üremiyor da her seferinde işte adım adım bütün kanallar bağlanıyor falan. Ya bunlar kadar önemli bir şey şu 153. 90. maddeyi uygulasalar bu kanalları yönetmeye ihtiyaçları kalmaz. Bütün kanal kendilerinden çığlık atar sevinçten ya. Yani ben çok tecrübeli bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Neyi kimin yönettiğini, ne yaptığını, kime ne dedirtmek istediğini hepsini görüyorum ama yetmez toplumsal rıza üretmeye.
Evet.
Onun için önerim ya anayasayı uygulasanıza.
Evet. Duymuşlardır umarım sizi hocam. <laughs>
Duyuyorlar da işlerine gelmiyor.
Buyurun.
Peki. Şimdi tabii toplumsal rızanın üretilmesi noktasında özellikle iktidarın pratiğine baktığımızda neden üretilemediğini görüyoruz. Siz de belirtiyorsunuz. İşte örneğin bu son birkaç günde bile yaşadıklarımız aslında bunu gösteriyor. Yani hani anayasa ama hani
Tabii.
Ay şimdi hatırlayalım, özür dilerim, Tele1 meselesi, bugünkü Çağlayan Adliyesi'ndeki soruşturma ve oraya toplanan kalabalık ve buna itiraz eden, bunun hukuksuz ve antidemokratik olduğunu söyleyen büyük bir topluluk var.
evet, Tele1, evet,
Tabii ki hocam bu görmezden gelinebilir mi?
evet,
Yani işte geçen akşam biz uzun süre gece burada yayın yaptık. Başka bir hani bir meslektaşımızın casusluk suçlamasıyla gözaltına alınmasını ve bir de bir televizyon kanalına kayyum atanmasını izledik, haberini yaptık, takip ettik. Tabii ki tam da dediğiniz gibi yani hakikaten bütün toplumun rahatlatacak, nefes aldıracak ve gerçekten hukuki bir zemine, yani kaymış uzun zamandır, hukuki bir zemine bütün meseleleri oturtacak bir süreç de olmalı tabii ki bu. Çünkü o zaman herkes dediğiniz gibi bunu daha anlayacak, daha destekleyecek ve daha az kaygılanacak. İşte şimdi görüyoruz biz Çağlayan Adliyesi'nin önü bugün böyle.
evet, Çağlayan Adliyesi'nde.
Haklısınız. Bütün bunların ben nacizane bütün bunların birbiriyle çok, yani sizin de dediğiniz gibi iç içe olduğunu ve birbirinden koparılmadan çözülmek zorunda olduğunu, yani hepsinin çözümüne dair bir süreç ve adımlar olması gerektiğini düşünenlerden.
Evet.
Şimdi burada çok önemli bir ayrım var. Bu
Buyurun.
sürecin muhatapları, muhalefet partileri, toplumsal kuruluşlar, sivil toplum örgütü, neyse ne, söz sahibi, az veya çok söz sahibi olacak herkes ilkesel olarak anayasanın 153. ve 90. maddeleri, yani AİHM ve Anayasa Mahkemesi kararı uygulanmadan bu sürece biz katılmayız, muhatap olmayız, söz söylemeyiz, taraf olmayız, el sıkışmayız deselerdi. Daha farklı bir şey olur muydu, olmaz mıydı? Mesela bir sorun.
Evet.
Siyaseti de eleştirmemiz lazım.
Elbet.
Yani şimdi anayasa uygulanmıyor ama süreç başlasın. Ya söylediğiniz gibi ya Demirtaş'la ilgili AİHM kararı dünyada çok az verilmiş bir karar. Yani Avrupa'nın en yüksek mahkemesi kendisinin siyaseten yatırıldığına karar verdi. Şimdi ikincisini verecek. Ya bu hepimiz için mahcubiyet. Yöneten için yüz kızartıcı. Şimdi bunu içine sindirip, bunu yok sayarak, ya siyaset böyle bir şey değil, hukuku yok saymak da siyasetin parçasıdır dediğin an bu işin yürümesi mümkün değil. Bunu siyasetçilerle konuşurken bu kadar açık söylenmese de ima edildiğini görüyorsun. Yani ben şimdi devletin yönetenlerle elini sıkacağım, konuşacağım, oturacağım, kalkacağım. Peki o sırada anayasa mı uygulanacak? Anayasayı uygulamayan bir iradeyle tartışmanın sonuç itibariyle bizi çok istediğimiz noktaya getirebileceğini düşünmek Türkiye'deki siyasetin garip bir tavrı.
Hocam.
Yani bu çok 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 önemli. Keşke biz bunun ilk ön şartını anayasanın ilk iki maddesinin uygulanması üstünden kursaydık. O zaman rıza yürüyecekti. Yani şimdi bize ne, o zaman niye sevindik? Ya demokrasiye gitmek mecburiyetinde, hukuka gitmek mecburiyetinde. Bu iş başlasın, arkasından gelecek. Şimdi bir yıl geçti, gelmediğini görüyoruz. Acaba bu süreci başlarken en azından Anayasa Mahkemesi ve AİHM kararlarının uygulanması şart koşulsaydı, şimdi bir yıl sonra beklenen bu hukuksal zemin, yasalar, şunlar bunlar zaten çıkmış olur muydu diye de zaman zaman kendime soruyorum.
Hı.
Yani hukuk ihmal edilebilir gibi durduğu vakit bu mümkün değil bunun başarıya ulaşması.
Evet.
Ve Türkiye'deki aslında bir son cümle söyleyeceğim. Esas bize dayatılmak istenen şey şu. Kardeşim, hukuk devleti diye bir şey yok. Bundan vazgeçin. O dönem kapandı. Bir irade istediği vakit, istediği kadarını size verir. Onunla yetinin. Hukuk diye tutturmayın. Esas sizin altını çizdiğiniz meselenin ayrışması, ya bu dönem böyle artık hukuk hukuk konuşmayalım ya çok, bunda çok dinlenmiyor, bu yıprandı.
Hocam tam da öyle demiyor galiba muhalefetteki siyasetçiler ya, ama siz onun bir retorik oldu.
Hayır, hayır, muhalefet için demiyorum.
<laughs>
Hayır, hayır, muhalefet için demiyorum.
Hı hı.
Siyasal iktidar için diyorum.
Evet, doğru.
Siyasal iktidarın istediği bunun kabulü.
Evet.
Yani yeni bir dönem açıldı, hukuk yok. Onun için hukuk diye tutturmayın. Zaten siyasi muhalefetle itişip kakışların <laughs> temelinde de bu. Hukuk deyince tüyler diken diken oluyor.
Evet, evet. Evet.
Çünkü bize dayatılmak istenen şey, kardeşim bu dönem artık hukukun bittiği bir dönem. Siz bunu kabul edin. Hukuk, hukuk, anayasa 90 bilmem 153 falan demeyin. İşte o gücü elinde tutanın iradesine uyum sağlayın. Ben temel ayrışmayı, kavganın esas nedenini burada görüyorum.
Belki de evet.
Onun için bunu daha öne çıkarmak faydalı diye düşünüyorum.
Belki de tam da bir senedir niye olmadı dediğiniz şey bu mücadele ve bu şey yüzünden de olabilir mi diye düşünebiliriz hocam. Yani bu çekişme ve bu konuda anlaşamama.
Çünkü bu çok ilginç hoparlörlerin bunu yaymaya çalıştığını görüyorum. Yani toplumu ya hukuktan bahsetmeyelim, anayasa konuşmayalım, hukuk üstünden talepte bulunmayalım. Bu yeni dönem, bunlar yok. Ne var? İşte bir irade istediği kadar istediğini yapacak, abat edecek, <laughs> perişan edecek. Ona bağlı olarak düşünün. Ona doğru bağlı olarak isteyin. Ya o zaman bu devlet, toplum, moplum hiçbirisinin ortadan buharlaştığını görürüz. Balkan Savaşları'nın sürecindeki Osmanlı'ya döner burası ki biraz dönme hızı artmış gibi gözüküyor. Ama sonuç itibariyle olumlu bir gelişmedir. Dilerim hukuku da bir an evvel arkasına takar getirir. İlk başlangıçta anayasanın 90 ve 153. maddelerini uygulayarak rıza üretimine hız verirler, toplumsal rıza üretimine.
Teşekkür.
Peki Mehmet Altan, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ